Uf, neyse ya. Uf, böyle ses de ne ya? Uf. Hmm. Bilmiyorum. Herkes de hala uyuyor, neyse gideyim ben. Of, günaydın kanka, günaydın kanka ya. İyi uyudun mu kanka? İyi vallahi kanka ya, çabuk kalkmışsınız. Evet ya. Öf, ses ne ya? Selam kanka. Ne habersin kanka? İyi kanka, senden ne haber? İyi midir? Keyifler nasıl kankalar? Kanka iyi işte keyifler. Üf, günaydın. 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 Üf, gençler karnım çukur gibi açıktı. Acaba yemekte ne var? Bak, gidip bakalım mı? Dolap bomboş olmaması gerek yani. Hadi gidelim. Bunlara gidiyorum. Ah! Ah!
Aynen.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne olmuş? Hı? Ne var? Dolap açık kalmış. Ya kanka ben su içmiştim. O açık kalmış. Ya olan kanka, olan kanka. Neyse açık. <gasps> Yiyecek. Hepimize yetecek kadar yiyecek yok. O zaman hadi alışverişe çıkalım. O zaman hadi çıkalım. Hapusla. Hadi çıkalım.
Hoppa. Hop. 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 Neyse. Geldik hadi bakalım. Aa, fotoğraf makinesi var. Alalım mı? Kanka bunlar güzel oluyor. iPad falan var. Bu iPad'i ben alacağım. Ya o benim ya. Al kanka senin olsun. Bu da benim. İyi. Ben de bunu alayım o zaman kanka. Neyse kanka ben. Kanka ben de bunu aldım. Ben de bunu aldım. Neyse ben bunu paket yaptırayım. Abicim şunu paket yapar mısın? Of, sapsarı kutu be. Neyse şu şeyi de mi alsam ya? Hmm. Biz buraya bunları almaya gelmedik. Ha, köpek ama kedim için de lazım ya. Köpeğim için lazım oluyor. Kanka ne yapayım ya, köpeğim için lazım. Çok seviyorum ya. Neyse köpeğim için ya al hadi, al hadi kanka ya. Tüm köpeklerimiz yapar. Yine hop iki tane kutum oldu. Neyse. Of, bunu mu alsam ya? Alayım bence. Wow. Lan çıkmıyorum. Tam çıkmıyorum çıkmıyorum ya. Neyse. Bana ışıkları kapattılar. Baskın oluyor, baskın oluyor. Heh, tamam geldi ışık. Kanka biz şey almayacak mıydık ya? Hadi gidelim. Vay. Vay. Allah, kutular düşüyordu. Bir tane poşet alabilir miyim? Al. Bir tane poşet. Aldım. Sonra ekmek aldık. Sonra biraz daha ekmek alayım. Lan ekmeği yere değdiriyorduk. Allah, o ne lan? Ee, bir de marul. Aa, paracık. Lan paracıklar ne arıyor? Dur bakayım açayım orayı iyice paracık. Allah, paracıklar var. Dur arkadaşlarıma söylemeyin. Ben indireyim sepete. Neyse ekmek lazım eve. Bir sürü ekmek aldım eve. Bir sürü. Çünkü çok bitiyor ekmekler.
Uzun ekmek de alacağım artık. Vehu. Abicim girmiyor onu ya. Sepetim doldu resmen. Gençler benim sepetim doldu. Hemen bunu da paket yaptırayım. Ben de şu. Şunu da şöyle. Ben bunu beğendim, ben bunu aldım. Götür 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 götür. Abicim paket yaptırır mısın? Kırılsın, hop bir de alışveriş yapacağım. E, alışveriş niye söylemiyorsun ya kanka? Tek başına yapma, olmaz öyle. Anca beraber kanka. Durun abi, paket yaptırayım. Yaptırdım. Yaptırdım. Geliyoruz. Geldim. Geldim. Hmm, ne alsam? Evimizde alınacak her şeyi almalıydık. Hmm. Para da çekmeliydim ama neyse paramız yok. Fazla. Poşet alalım ya. Poşet, evet poşet. Poşet, poşet. Poşet kalmamış. Ne kalmamış mı? Nasıl poşet kalmaz ya? Evet, hadi gelin. Ne oldu ya? Hadi bakalım ben de bakayım. Elma alırım, paket yaparım. İyi. Pizza, pizza. Pizza hazırlarız yeriz. Neyse ben bunu ben paket yaptırırım. Alayım lan pizzalar, gelin. Siz siz şöyle durun pizzacıklar. Bir tane daha pizza alsam ya. Hazır pizza paketleri güzel olur. Şunları ben yiyeyim. Çünkü yemeden duramadım ya. Sandviç alacağım. Sandviç daha açmayayım ya. Aa, sandviç. Çok güzel duruyor. Ya. Ya bir tane sandviç aldım. Şu sandviçler aldım. Hmm. Evet, biz de gevrek mi alsak? Gevrek bizi doyurur ha, aynen. Hmm, içecek alacağım. Neyse ben şunu da paket yapayım. Hadi bay bay. Hemen geliyorum. Şunu yaptırayım. Şu yaptırayım. Tamam. Bunu da yap. Teşekkürler. Ben de pizza almak Ya ben de almıştım ya. Yapayım. Neyse pizzaları da ben aldım. İnşallah unutmayız pizzaları. Neyse. Bu sıcak ya, su lazım olur. Gizlice atıvereyim şurada. Zaten kimse görmez. Hop attım. Neyse neyse. Neyse siz yaptınız, sıra bende. Şuradan şöyle gidelim gidelim gidelim. Buradan ne alabilirim? Şuradan içecek alayım. Ne alsam? Meyve suyu. Meyve suyu. Meyve suyu. Meyve suyu. Meyve suyu. <coughs> Hasta oldum resmen. Ben şuraya da paket yaptırayım şu. Neyse. Biraz çıkmak istiyorum. Bu paylaşım aa, kafamda tutabiliyorum. Kameraya koy. Bak şaka. Şakama yapıştı bu. Evet, yapışmadı. Şu aracıları da alsam mı ki? Kankalarım görmez bence artistlik hareketler. Bak kafamı falan koyuyorum ha. Böyle aldım ya köyde. Tamam sesi. Neyse. Gevrek alacağım. Gevrek. O hop, gevreği yedim ya. Gevreği paket yaptırayım ya. Şöyle yapalım bence. Tamam, ben burada yayı alıyorum. Böyle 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 otur. Şimdi ben de burada yer alıyorum. Şurada yer alıyorum. Önemli sadece. Tamam. Buradan ben de şöyle yer alıyorum. Öyleyse ben de şöyle yer alayım. Böyle yer alayım. Tamam, hadi bakalım. Hadi bakalım. Tren gel. Hop. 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 Ah, tuttum. Tren gelir, hoş gelir. Önümüze gel bize. Evet kanka, çok iyi gidiyoruz. Evet. Neyse. Ne?